Merhaba. Ubuntu Server serisi videolarının ikincisinde SSH Server kurulumunu göstermeye çalışacağım. SSH Secure Shell protokolü iki makine arasında güvenli bağlantı yapmayı sağlayan bir protokol. İşlemi yaptıktan sonra artık server'ı Windows, daha evvelden kurduğumuz Windows makinesi üzerinden kontrolünü yapabileceğiz. Önce tabii ki server'a, daha evvelden kurmuş olduğumuz server'a bir login olalım. Test user'ımızla şifremizi yazarak login oluyoruz. Sudo su komutuyla root yetkilerini alalım. Yaptığımız bütün işlemler root yetkisiyle, dolayısıyla logon olur olmaz sudo su komutuyla root yetkilerini alıyoruz. Şu anda makine internete çıkabilir durumda. Hemen bir kontrol edelim. Mesela Google'a ping çekelim. Google.com, Enter'a bastığımızda evet, cevap geliyor. Tabii önce bir update yapmamız gerekiyor. Apt get update diyelim. Bu komutla Ubuntu Server için kurulabilecek sistemlerin güncellemesi yapılıyor. Yani şu anda kendi evine gidip library'yi, kütüphanesini güncelliyor. Daha sonra komutu çalıştırarak güncellediği source'lardan, kaynaklardan kurulumu yapabileceğiz. Güncelleme tamam. Şimdi komutumuzu kullanarak apt-get install diyorum bu sefer. Open ssh-server. Yes diye onaylıyorum.
Ve kurulum bitti. Şimdi makinenin, yani serverla Windows makinamızın aynı IP'yi alabilmeleri için ayar yapalım network sekmesinden. Bu sefer NAT değil de host only adaptör diyorum ki VirtualBox'ın DHCP serverından IP'yi alabilsin. OK diyorum ve reboot. Reboot dedikten sonra makine bir restart olsun. Şimdi VirtualBox'ın DHCP'sinden IP alacak. Bu makine zaten almıştı. Bu makinedeki ayarları zaten daha evvelden yapmıştım ve 192 168 56 101 nolu IP'yi aldı. Şimdi server açıldıktan sonra bir kontrol edelim. Gene test user'ımızla logon olalım. Sudo su diyelim. Bunu demeye gerek yok. Zaten şurada 192 168 56 102 nolu IP'den bunu görüyoruz. 102 nolu IP'ye az sonra SSH protokolü ile bağlanacağız. Bu bağlantıyı yapabilmek için PuTTY diye küçücük bir program var. putty.org'dan bu indirilebilir. İndirdikten sonra putty.exe ile çift klik yapıp IP'sini şuraya yazarak 192 168 56.102 idi sanırım. Bir daha bir kontrol edeyim. Evet, bu 101 aldı. Diğeri de 102. Enter'a basarak bağlantıyı yapıyoruz. Server'daki username'i yazıyoruz. Şifremiz yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bağlantı için bu işlemi yapabildik. Bunu bize yaptıran tabi SSH protokolü oldu. SSH 22 nolu portu kullanan bir protokol. Tabi bununla ilgili güvenlik ayarları vesaire de var. Mesela hemen bir bakalım. Sudo su diyelim. Root yetkilerimizde bir kontrol edelim bakalım neler yapabilirmişiz. Şimdi böylelikle mesela büyük bir ekrana sahip oluyoruz. Aynı zamanda copy paste de çalışıyor. Mesela şu cmd şöyle copy diyelim. Şuraya da paste dedikten sonra sağ klik yapar yapmaz buradan copy paste işlemleri yapabiliyoruz. Bundan sonraki videolarda çok fazla komut kullanacağımız için PuTTY bizim hayatımızı bayağı bir kolaylaştıracak. Şöyle hemen bir kontrol edelim bakalım. Nano editörüyle bunun dosyasına bir bakalım. ETH'nin ETC'nin içerisinde.
ssh_config olmalı. Ya da şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Önce bir ls komutuyla şunun içinde neler var? Evet, ssh_config. Şöyle yapalım. Nano'yla ssh_config. Pardon, ssh_config değil. Sshd config. Evet. Şöyle bir daha bir. Bu arada ben Ctrl Z ve Ctrl X ile işlemlerimi yapıyorum. O bilgiyi de vereyim. Komut şöyle: nano etc'nin altında ssh /sshd_config. Bununla içerisine girip ayarlarını kontrol edebiliriz. Burada yapmamız gereken bir iki tane ayar var. Mesela permit root login kısmında no diyoruz ki root'la login olmayalım. Ki zaten server ilk kurulduğunda root kullanıcısı, yani ana kullanıcı, sisteme bütünlüğüyle hakim olan kullanıcı, root kullanıcısı kapalı olarak gelir. Ben kesinlikle açmam çünkü çok fazla ihtiyaç olmuyor. Bu güvenlik anlamında çok önemli bir konu. Root makinede bütün işlemleri yapabilir. Olur da makineniz birilerinin eline geçerse, root şifresini de kırarlarsa, mesela brute force ataklarda buna yönelik kırma girişimleri oluyor. Dolayısıyla root birisinin eline geçerse eline geçiren kişinin tamamen yetenekleriyle alakalı bir durum. Kullanıcı eğer yetenekli birisi ise makinenizi alaşağı edebilir. Dolayısıyla root login'i no diyerek kapatalım. Başka neler var? Şöyle bir kontrol edersek. Burada birçok ayar yapılabiliyor. Tabi ekstra şeyler de yapılabiliyor. Mesela allow users deyip bu satırla istediğiniz kullanıcıların SSH login yapıp yapmamasını da kısıtlayabiliyorsunuz. Tabi bu test makinesi olduğu için çok fazla herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Burada sadece root login'i göstermek istedim. Bu ayarı yaptıktan sonra Ctrl X'e basarak ve daha sonra Y harfini basarak dosyayı kaydedip çıkıyoruz. Servisi bir kontrol edelim.
Service SSH status diyorum. Evet, şu anda açık. Mesela bunu stop diyebiliriz şu anda. Daha evvelden bir session açık olduğu için burada herhangi bir session'da kapanma falan olmadı tabii ki. Şöyle start diyelim. Ve statüsüne bakalım. Start. Stop ettik. Daha sonra start ettik. Yani güvenli bir biçimde bir bağlantı kurmuş olduk server'a. Bundan sonraki uygulamalarımızı Windows makinemiz üzerinden yapabileceğiz. Kapatıp tekrardan bir daha bir girmeyi deneyelim. Buraya IP numarasını giriyoruz. 192 168 56 102. Port 22. Tabi bu SSH'ın portunu da değiştirebiliyoruz aslında. Yani istersek portu, yani mesela 22 çok ortak, yani bütün serverlarda ilk kurulumda 22. port kullanılır. Bazı kişiler mesela bu 22. portu farklı portlara çekerek bir güvenlik sağlamak için yapıyorlar bunu. Açıkçası çok mantıklı değil çünkü piyasada portları tarayan çok fazla program var. Yani siz hangi porta çekerseniz çekin, bu makine port tarayıcılarla hangi portun açık olduğunu çok rahat bir biçimde bulabilir. Dolayısıyla ben çok güvenli bir şey olmadığını düşünüyorum bunun. Farklı şeyler var. Mesela SSH login'i kısıtlayabilirsiniz. Allow users dedik. Mesela bu satırı ekleyerek belli kullanıcıların sadece SSH protokolü ile bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Bir program var. Örneğin Fail2Ban. Bu login denemelerini kısıtlıyor. Yanlış şifre denemelerinde mesela 3-5 gibi bir şey tanımladığınız zaman bu kadar denemeden sonra banlıyor kullanıcıyı. Bu tip güvenlik seçenekleri falan da var. Dediğim gibi SSH'ı bundan sonra çok fazla kullanacağız. Dolayısıyla bir kurulum videosu hazırlamak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.